Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz yazmamın üzerine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Ben inanıyorum ki sizler de modelimi çok beğeneceksiniz. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Bu sarı ipimin numarası içinde olmadığı için veremiyorum. Markası Altın Başak. Yeşil rengim Altın Başak üç numara. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Altın Başak yüz yirmi yedi numara. Tığımı yirmi iki numara kullanacağım bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle modelime e, bu şekilde başlıyorum. Ben birkaç tane videomdan önce başlangıcını yaptım. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. İki zincir. Tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Bir, iki zincir. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Arası bu şekilde oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. bir, iki tığ battısı atlıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde. Buradaki sık iğnenin tepesine sık iğnemi kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Hemen yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. İki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra ikişer ikişer çekiyorum. iki, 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 iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. bir, iki, üç, dört. dört defa ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu trabzanımı sık iğne dolduracağım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Baştaki beş zincirimi kapadığımı da sayarsam on oldu. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Birazcık kenara çekeyim. Evet, bu şekilde oldu yaprağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç zincir ve dibine kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibine kapatıyorum. Bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Pardon. on iki tane zincir çektim toplamda. Birazcık fazla çekmişim. Şimdi burada kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire kapatacağım. Evet, ipimin katı ayrıldı. beşinci zincire sık iğne ile kapadım. Buraya bu şekilde pıtırcığımızı yapmış olduk. Ve sık iğne dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Baştaki pıtırcığı kapadığımla birlikte sayarsam on oluyor. Tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Ee, hemen birinci sık iğneye değil de yanındaki sık iğneye batıyorum. Evet, buraya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirin arasından girerek pıtırcığımı kapadım. Bir zincir çekiyorum. bir, iki defa tığımı ipimi doladım. Tekrar dibindeki yuvaya giriyorum. Önce bir, tekrar ipimi sarayım, elimden kaçtı. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir ve dibine kapatıyorum. Son olarak birazcık düzelteyim. Evet, dibine sık iğne ile kapadım. Bu şekilde. Şimdi burada bir zincir ve aynı tığ battının içerisine yazmamın kenarına bir sık iğne. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çiçeğimizi yapacağımız yuvamız oluştu. Bu kısmı da ortasına da çiçeğimi yapacağım. Şimdi ben kamera arkasında çimen kısmını biraz çoğaltıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben iki tane daha çiçek yapacağım yuvalarımı hazırladım. Ee, sizlere üç tane renk gösterdiğim için üç tane de çiçek yapacağım. Hemen başlayalım. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Ee, öncelikle ters tarafından başlamak istiyorum. Bir sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Ve diğer tarafa hemen bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa ipimi doluyorum. Başlangıç ipini de alttan yürüteceğim. Şöyle arasına alayım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç defadan çıkıyorum. Bu şekilde on tane trabzan yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu buradaki sık iğnenin tepesine batacağım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde. bir, iki, üç. Yaprağımın uç kısmına sık iğne ile kapatıyorum. Şu anki görüntüsü bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Hemen zincirin altından girerek bir tane pıtırcık oluşturdum. Arada bir zincir, bir defa tığıma ipimi doladım. Hemen ikinci trabzana batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki trabzanın tepesine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Sıradaki tığ battığın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Pıtırcığımı sık iğne ile kapadım. Bir zincir. Bir defa ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battığın tepesine batarak üç defadan çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Bütün trabzanların tepesine sıradan trabzan yapıyoruz. Arada boşluk bırakmıyoruz. beş zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Arada bir zincir. Önce bir, evet, ikisini birden aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğne ile kapadım. Bir zincir ve bir defa ipimi doladım. beş zincir. Pıtırcığımı kapatıyorum. Bir zincir. Evet, bu şekilde üç, altı, dokuz, on tane olacak. dokuzuncu.
Bir zincir ve son trabzanımın tepesine de batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzanımın tepesini kapatıyorum ve son yaprağıma bir sık iğne ile bir sık iğne ile sabitledim. Gördüğünüz gibi üzerine bir zincir, ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Ee, bu arada ben sizlere iki tane çiçeğimin arasında ne kadar mesafe bıraktığımı söylemeyi unuttum. on üç tığ battısı ileri geldim. İkincinin üzerine de geri döndüğümde on bir tane tığ battısı kalmış oldu şu anda benim yaptığım modelde. Tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.